Ben kaç gün yağmurlarda sokaklarda kaldım, ailem ve çocuklarım. Sokakta kaldık, yok kalacak yer yok. Yatacak yer yok.
Mesela şöyle bir durum var abla. Şimdi çarşı bayramdan sonra yıkılıcı diyorlar. Mesela bayramdan sonra çarşı yıkılacak. Yani burada en azı bin tane esnaf var. Yani zaten depremden sonra biz burada dükkanlarımızı açtık. Az olsa para kazanıyor. Şimdi burada bin, bin tane ailenin evini işini yıktığın, yıktığını farz et. Ve ekonomiden bahsettiniz ya. Şimdi burası bizim için çok önemli. İnsanlar için de çok önemli. Çünkü bugün bir insanlar bir odalı konteynerde kalıyor. En azından buraya gezmeye geliyorlar.
Bir çocuk aile kalıyor.
Burayı yıkacaklarsa insanlar nerede gezecek, nerede para kazanacak? Adana'ya gidiyorlar alışveriş merkezlerine gezmeye. Mesela burayı bir en azından geciktirebilirler.
İskenderun'a gidiyorlar ya.
Anlatabildim mi abla? Zaten memleketin her tarafı yıkılmış. Tadilat da devam ediyor. En azından burası bir eskiyi hatırlatıyor bize. Tam yıkılsın hani yıkılmasın demiyoruz. Ama biraz daha yani idare etseler de bize en azından biz de para kazanırız.
Zaman zaman.
En azından yani konteynerdeki insanlar da buraya gezmeye geliyor ailelerinden. Çünkü burayı bir eski olarak burası kaldı. Burası da yıkıldığı zaman her yer zaten şu anda tarla. İnsanlar burada bir yani psikolojisini dağıtıyor. Yani burası da yıkıldığı zaman her yer tarla zaten. Bekleyecek yapılmasını. Yani yapım da çok geç sürüyor zaten. Bak mesela köşesini yıkmışlar. Ocakta teslim edilecek diye. Daha hiçbir şey olmamış. Hiçbir şey yapılmamış daha. Yani burası da yıkılsa en azı beş sene abla. Ya biz nerede çalışacağız? Yıkılması gerekiyormuş abla. Çoğu dükkan zaten zarar görmemiş. Diyor ki burası rezervli alan, boşalt. Ya adam kendi imkanlarıyla yapılmış mesela. Benim akrabam var arka tarafta dayım. Adam kendi imkanlarıyla dükkanını sıfır yaptı. Yıkacağız diyor. Adam diyor ben yaptırdım kardeşim. Benim dükkanımı sen yıkma. Niye yıkıyorsun ki?
Varın yoğunu yapılmak koydu biliyor musun?
Ben kendim kendim yaptım.
E şimdi yıkılma şey olmaz.
Niye yıkıyorsun? Rezervli alan.
Yani bu böyle bir ayda, iki ayda, hemen üç ayda boşalt öyle bir şey yani çok sakıncalı yani. Bak her tarafımız zaten biz kay her şeyimizi kaybetmişik ya. Benim bakın akrabalarım, yeğenlerim hep öldü. kırk tane yakın benim şehitim var ya. Bırakın bizim ekmeğimizi, tamam yapın, yapman değil, yapın baba.
Bir şehri bir düzeltin.
Biz, biz de onlardan beraberiz, yapın ama biraz imkan verin ya.
Çık şuradan dikili bir tane apartman yok evinde oturan.
Üç ayda, beş ayda bu yıkılacak yer değil yani.
Yani hepsi yapılıyor tamam. Bir tane apartmanda oturan yok. Yapılıyor. Ben konteynerle kalıyorum, bir odalı konteynerle. O yirmi kilometre buraya geliyorum işime. yirmi kiloda gidiyorum. yirmi kilometrede gidiyorum. Her gün. Abla ne yapacağız?
Çok mahkum ya, cezaevi gibi mahkum.
Ben sokakta kaldım.
Ama ne yapacağım, mecbursun abla. Mecbursun, kalacak yer yok. Kalacak yer yok. Bağlı benim hanım ufak deprem olduğumu bayılıyor ya. Ben bir saat eşimi ayıktıramıyorum çünkü o canlı gördü. Ölülerin içinden çıktık biz.
Yani çok zor. Allah kimsenin başına vermesin. Kimsenin başına vermesin. Ya yarın bize Allah göstermesin. Yarın öbür tarafta da olabilir. Yani bilim adamları uyarıyor. Deprem, deprem, deprem. Yani biz yaşadık. Allah hiçbir şeyimize yaşatmasın. Çok zor bir şey.
Kolay değil abla ya.
Kolay değil.
Düzenini kurmuşsun. Bir gün önce her şeyin var.
Kolay değil. Türk paramız girmedi abla ya.
Sabah uyanıyorsun.
Ne diyorsun sen? İki gün burada ben eşya alacağım mesela. Her yer kapalı. Yok para var ama alamıyor. Yani o günleri geçirdik.
عمي إلا ليش ما صار العالم بيتي بيتي ليش؟
Hani tek isteğimiz biraz şu çarşının yani yıkılsın, biz yine diyoruz yıkılmasın demiyoruz.
İşi
Ama bir bizim sağımız her tarafımız şantiye olmuş şu anda. Çarşıdan çık, nereye çıkıyorsa şantiye. Yani bir eski burası kaldı. İnsanların, ailelerin çoğu gezmeye buraya geliyor. Yani bugün bizim yani yemek şeyimiz de burada. Kasaplarımız burada, kahvaltıcılarımız burada, hepsi burada.
peynircilerimiz, künefecilerimiz bak.
Bunlar hepsi tam konteyner yapıyorlarmış bize. Konteyner dükkan. Ama hani şu şeyi vermez. Konteyner dükkan var şu anda o arka tarafta çok konteyner dükkan var. Adam diyor ki ben diyor sattığımı yiyorum diyor. Yani dönemiyorum diyor.
İşlemiyor değil mi?
Bizim bütçemiz yok.
İşlemiyor abla. Adamların hepsi kan ağlıyor. Şimdi burayı da kapatıp ben biz de konteyner dükkana gideceğiz. Ama işlemiyor abla. Olmuyor. Çarşı gibisi olmuyor. Şu anda konteynerde yıkılan esnaflar var dükkanları. Oraya vermişler. Adamlar orada diyor ki batırdık diyor. Sattığımız iyi yok diyor. Adam üç tane tişört satsa dört yüz beş yüz lira, onu da evine mi götürecek, kendi mi yiyecek, geri mi döndürecek, ne verecek bilmiyoruz. Yani bizim amacımız, tek istediğimiz tam çarşı yıkılsın, yıkılmasın demiyoruz. Ama biraz zaman versinler bize. En azı bir yani çünkü buradan biz çıktı mı beş sene buraya giremeyiz artık. Ki zaten bak şurada bin tane, iki bin tane dükkan var. iki bin aile demek iyi bir yani en azından biraz yaraları sarılır.
Antakya'nın
Geri verilecek.
Böyle mi? Yani ücret mi alınacak?
Burada da böyle. Dükkanda mı? Onu bilmiyoruz abla ya. Yani kimsenin bir açıklama yaptığı yok burada. Yani bayramdan sonra yıkılacak. En son geldiler dükkanımıza, bizim şuradaki dükkan bizim. Ee, konteyner kent dükkan vermek için bilgi aldılar. Demiyorlar şu tarihte sizin dükkanı yıkacağız. Bilgi alıp gidiyorlar. Yani demiyorlar size şurayı vereceğiz. Şu şu şöyle olacak. Yani bir sunum yok. Yani bir proje gösterme yok. Yani bir sorma yok abla. Ya ben iki sene olmuş belediye başkanı buraya gelmemiş. Düşün. iki sene olmuş ya. Maraş'ın belediye başkanını da gördük. Sokakta halktan beraber sallanıyordu. Destek çıkmasını bekleriz.
zaten bizim hayatımız bitik yani abla.
Zaten psikolojimiz sıfır. Bitmiş yani bizim psikolojimiz. Benim dört yaşında kızım var. Onun psikolojisi bile bitmiş. Psikoloğa götürüyor.
En azından hani şurada geliyor, teselli oluyor, ekmek yiyor. Onlar ekmek götürüyor, bakıyor. Yarın biz buradan gittiğimiz zaman nasıl bakacağım ben? Ben bir babayım ya.
Cesetlerin içinden çıktık biz abla. Torba torba cesetlerin içinden <coughs> çıktık. Yani bizim şeyimiz iyi değil.
Yani bizim amacımız bu çarşının biraz ertelenmesi.
Zaten biz hayatımızı kaybediyoruz.
Yani başka bir şey istemiyor.
Yani olsan olur. Yani yapacak bir şey yok abla. Bizim hayatımız zaten bitik. Bitmiş zaten biz. Artık altı Şubat'tan sonra biz geri doğduk. Çünkü ben kalktım sabah şafağında cesetleri binanın altında hep gördüm abla. Yani anlatamıyorum yani. Gözüm bak doluyor yani. O anı hatırlıyorum ben. Ölmüşüz ya, bırakın ölüye silah çekilmez ya. Ölmüşüz kardeşim, daha var mı ya?
Ne çalışacağız?
Ben hasta adamım ya. Ben kanser hastasıyım. Ben yine bak geliyorum burada. Ya Allah diyorum aman ha, üç tane, beş tane, on tane ha. Çekip konteyime gidiyorum. Beş kişiden, dört kişiden, altı kişiden kalanlar var ya konteyde.
Üniversite okuyan kardeşimiz var.
Gelsin bir gece yatsınlar o konteyde. Bir gece bir gece yatsınlar bakın. O bir abacık odada dört beş çocuktan beraber. Ama yine biz şikayetçi değiliz. Devletimizden ne geldi boynumuz kıldan ince. Biz razıyık. Biz razıyık devletimizden. Yine bizi bırakmadı. Hem de biz Antakya belediye vali gelmeyecek daha.
Normalde görevindeler, milletvekilleri de görevinde. Hiçbirini görmüyor burada. Bir, bir tanesi de gelmemiş.
Görmüyor.
Ne belediye başkanları ne milletvekilleri.
Hiçbiri gelmiyor buraya.
Burada iki tane belediye başkanı var. Hiçbirini görmüyoruz abla. Bir vali geliyor her cumartesi burada.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Şöyle ikinci yılı yaklaşınca e, zaten genel bir haber de yapıyoruz. Ben bu arada
Belli yani herkesin gündeminde zaten zamlar, bilmem ne, yetişemiyoruz hiçbir şeye. Çarşının kapanmasını istemiyoruz aslında. Ama işte illaki yıkmak istiyorlar. Bize belirli bir yerde çok küçük bir alan veriyorlar. İnşallah daha büyük bir şeyler verirler. Yani çalışabilecek durumda oluruz. Çünkü içeride bizim fırınımız var. O gittiğimiz yerde fırın olur mu olmaz mı bilmiyoruz. Fırın olmazsa da çalışamayacağız. Yani bunları düşünmeleri lazım. İnşallah iyi olur her şey. Ama yani çok üzülmüşüz. Zor şartlar altında çalışıyoruz zaten. Ev yok, bir şey yok. Bakalım. Şimdi konteynerde kalıyoruz. Aile kalabalık olduğu zaman daha kötü oluyor. Hayat şartları zaten belli. Kazancımız az, gider çok, gelir az oluyor. Çünkü her gittikçe yani bir şeyi bir liraya alırken ikinci sefer iki liraya alıyoruz. Yani yetişemiyoruz, hiçbir şey yetişemiyoruz.
İnşallah ilerisi daha iyi olur. Bekliyoruz. Yapacak bir şey yok. Yani çalışıyoruz çok şükür. Tamam mı? İş var ama işte ekonomikten dolayı kazancımız az oluyor. Ondan dolayı yani biraz e, etkileniyoruz ister istemez. Yani zaten aslında buralarda fazla bir şey yok yani. Herhangi bir harabe yok yani yıkılan bir yer yok bilmem ne. Gördüğünüz gibi çarşı aslında yıkılmaması lazım. Biz de istemiyoruz yıkılmasını. Ama işte yıkacaklar. Ee, ne yapacaklarını da bilmiyorum. Aynı e, metrekareyi vereceklerine de e, şüpheliyiz yani. Duyumlar alıyoruz, daha küçük bir yer verecekler diyorlar. Bilmiyoruz yani. Ne, yap ne yapacaklarını biz de bilmiyoruz, kestiremiyoruz. Hiç bilmiyoruz. Vali Bey geliyor, soruyoruz. Diyor bir yıla yakın daha buradasınız ama bazen dışarıdan duyumlar alıyoruz. üç dört ay sonra yıkılacak. Ama ne zaman bir daha tekrardan olur bilmiyoruz. Onu bilmiyoruz. Yani kimse net bir şey söylemiyor bize.
Eskiye nazaran bir e, hareketlenme var çok şükür. E, ama işte e, üç dört ay sonra çarşının yıkılacağını haberini aldık. E, bize ama hani e, yine bir e, geçici konteynerlara yerleştirecekler. E, bir şekilde ayakta durmaya çalışıyoruz. Hani e, bir gün iyi oluyor, bir gün normal oluyor, bir gün iyi olmuyor ama ne yapalım? Hani kendi memleketimiz, e, memleket sevdası olduğu için de başka yerlere yapamadık. Yani bir şekilde burada ayakta durmaya çalışıyoruz. Çarşı rezerv alanında evet öyle e, etap etap yıkılacaktı. Şu anda da baktılar böyle işin içinden çıkamıyorlar. E, çalıştıkları zaman şantiyelerde esnaflar huzursuz oluyor. Toz, toprak falan. E, Vali Bey de geçen bir açıklama yaptı bize, çarşıya geldi. Bir açıklama yaptı. Dedi ki e, tüm çarşıyı, hani uzun çarşıdan Ayakkabıcılar Çarşısı'nın sonuna kadar bir etap yapacağız dedi. Hızlı bir şekilde e, başlayacağız, hızlı bir şekilde sizi bir şekilde yerleştireceğiz dedi. Biz de hayırlısı dedik. Yani bu, bu durum geçenlerde Vali Bey geldi. Bir açıklama yaptı bize. Ee, işte daha önce etap etap yapılacaktı. altı etap, yedi etap şeklinde. Şu anda çarşıyı komple e, bir etap şeklinde ama hızlı bir şekilde yapılıp e, bize teslim edeceklerini söylediler Vali Bey. Artık biz de hani bu tozdan, topraktan e, kurtulmak istiyoruz bir şekilde.
Burası çok iyi.
Ben sizi buraya getirdim.
Aldık artık.
Zencefil.
Efendim? Yok, ilk aradan sağ.
Nasıl? Yenge günah. İyi, afiyet olsun. İyi, eline sağlık yenge. Afiyet olsun. Selam söyle.
Tamam mı Memduh Bey? O orada mı kız? Oldu, hadi bir yardımcı ol bir şeyler.
Mesela yıkılmadan yapılır diyorlar uzun çarşı. Hani tadilat görse yeter diyorlar. Yıkılsın, evet yıkılsın istemiyorlar.
Yukarısı mı? Ya istemiyor ya.